Ahmet Alp, sürpriz yumurta mı aldın?
Evet. Evet.
Yine mi?
Evet.
Erimiş ama o, biliyor musun anneciğim?
Yok.
Bence erimiş.
Yok bilmemiş.
İçinden ne çıkacak sence? Aç bakalım. Biraz da şuradan açabilirsin. Çek buradan. Evet. Erimiş anneciğim, çok erimiş. Ne yap biliyor musun?
Evet.
Şu peçetenin üstüne koy. Hadi bakalım. Dur tamamen açalım. Tamamen açalım peçeteyi. Heh. Şimdi orada açabilirsin. Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Bak buradan ben çekeyim, öbür taraftan da sen çek. Çek çek çek. Heh. Ay çok erimiş. İnanamıyorum. <laughs> Çok mu komik? Üstün başın batacak şimdi, farkında mısın? Açabildin mi?
Açamıyorum.
Açamıyorum değil, açamıyorum.
Açamıyorum.
<laughs> Şuradan tut, çek. Çek, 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 çek. İşte olacak, olacak. Evet. Ay. Çok erimiş. Isır biraz. Şuradan ısır biraz. Heh. Şimdi olabilir. Isırarak mı açacaksın?
Hmm.
Şuradan çekeyim. <laughs> Dur dur çekeyim, öyle olmaz. Al bakalım, elini al. Elini alabiliyor musun?
Evet.
Alabilir misin? Ya da ısıracak mısın?
Açacağım.
Isır bakalım. Böyle bir sürpriz yumurta açılışı hiç kimse görmemiştir herhalde anneciğim, değil mi? Buraya da azıcık ısır. Sıyır şöyle dişinle. Aa! Elimi ısır. Elimi ısırdın. Kağıdı yiyorsun. Kağıdı yiyorsun. Ahmet abi bırak bırak. Kağıdı yedin mi bakayım? <laughs> Yok yememişsin, tamam. Dur açalım şöyle iyice. Nasıl açacağız inan bilmiyorum. Şöyle sürpriz yumurtasını fışkırtalım.
Ah, ah.
Sen mi açacaksın? Ay.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu ne böyle ya? Burnun mu aktı?
Hmm.
Hasta mısın sen?
Hmm.
Sümüklü müsün sen?
Hmm.
Tamam dur silelim. Al bakalım. Oldu mu?
Evet.
Olmadı mı daha fazla mı yalayacaksın? Ahmet Alp hiç hoş bir şey değil. Ahmet abi hiç hoş bir şey değil bu. Bu ne böyle? Bak bu çikolatayı yiyebilirsin. Bak şunu ye. Bunu aç içine. İçini aç, içini aç. İçini aç. <laughs> Nasıl oldu? Bak şunu verebilirim sana. Al bakalım.
Açamıyorum.
Nasıl açılıyor ya? Açacağız şimdi. Hiç oyuncağını merak ediyor musun?
Evet.
Dur ben açayım şöyle. Tam için sen aç. Aa ne çıktı? Niye bağırıyorsun? Ne çıktı?
Evet.
Dök bakayım şuraya. Aa araba mı çıktı? Bakayım. Düştü bak. Kaybedersen parçasını olmaz. Al bakalım. Ot da verdim bak sana, görüyor musun? Al bunu. Bunu da al.
Aa.
Aa. Bak onu birleştirelim mi? Birleştirelim mi anneciğim?
Birleştirmeme izin verecek misin Ahmet Alp?
Yok.
Yok mu?
Ay.
<laughs> Ver bakalım, onu ben sileyim bir. Arkadaşlar bunu silelim ve oyuncağımızı birleştirip dönelim. Ahmet Alp bak böyle bir ördek çıktı. Çok güzel. Bak bize bu kağıttan hangisi çıkmış?
Bu.
Evet bildin. Aferin sana. Beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Ben de çok beğendim anneciğim. Tekrar bakabilir miyim? Oyuncağına oyuncağına. Bak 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 bak. <laughs> Sen de ağzın hep çikolata oldu ya. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>